Merhaba arkadaşlar. Kaçak akım rölesi neden atar? Bir alıcıya giderken e, akım dengesizliği olduğunda kaçak akım rölesi atar. Hani bu akım dengesizliği nasıldır? Örneğin faz ve nötr üzerinden toprak hattına bir e, temas olursa, bu insan da söz konusu olabilir. İnsan da bir faz ve nötre temas ettiğinde bir toprak görevi gördüğü için yine bizim kaçak akım rölemiz atacaktır. Şimdi örneğin burası bizim kaçak akım rölemizin girişi, burası da çıkışı. Hani normalde kaçak akım rölesi üstten giriş alttan çıkış yapılır ama burada alttan giriş üstten çıkış yapmışlar. Örneğin burada biz fazımızı yine kaçak akım rölesinden aldık. Çıkışımızı yani nötrü buradan alırsak kaçak akım rölesi atar. Yine burada ben çıkışımdan fazımı aldım lambama. Yine nötrümü topraktan alırsam kaçak akım rölesi atar. Yani buradaki bizim ana temamız faz ve nötr e, hattından toprak hattına bir temas ve kayma olduğunda, herhangi bir iletişim olduğunda e, kaçak akım rölesinin devreyi açması. Kaçak akım rölesi manyetik koruma yapmaz. Sadece kaçak akımları algılay-, algılayıcı özelliği vardır. Üzerinde ev tipi dediğimiz otuz miliamperlik hassasiyeti olanlar evdeki e, küçük, e, küçük hatalardan dolayı enerji kesimini, yani enerji akışını keser. Lambamıza yine nötrü çıkıştan alıp fazı girişten alırsak yine kaçak akım rölesi atacaktır. Peki şimdi yine bir de kaçak akım rölesi ile normal kablo ile e, test yapalım. Çıkışımızdan aldık bir tane faz. Yani faz ile, faz ile toprak arasında e, kaçak olacak mı? Tabii ki olacak. Doğrudan kaçak akım rölesini attırdık.